Dostlar, herkese selam. Bugün size bahsedeceğim konu şarj edilebilir hibrit arabalar. Biliyorsunuz Türkiye'de bildik motora sahip araçlara uygulanan bir ÖTV sistemi var. Bunun yanında elektrikli araçlara uygulanan bir ÖTV sistemi var. Ve elektrikli arabaların çok büyük bir bölümü %10'luk ÖTV dilimine girebilecek bir avantaja sahip. Bildik motorlu arabalarda biliyorsunuz hani son dönemlerde neredeyse hepsi %80 ÖTV dilimine girmiş durumda. Bunun yanında %10 ÖTV dilimi dendiği zaman gerçekten de büyük bir avantaj söz konusu. Ama burada bir desteğin de şarj edilebilen hibrit arabalara olması gerektiğini düşünüyorum. Yani elektriklideki gibi ÖTV'si %10 olmasın ama bildik arabalardaki gibi de ÖTV'si yüksek olmasın. Yani şarj edilebilen hibritler de desteklenmeli. Çevreyi koruma, tüketimi azaltma konusunda gerçekten de çok başarılı olan araçlar. Bundan niye bahsediyorum? Son olarak MG'nin EHS adı verilen plug-in hibrit, yani şarj edilebilen hibrit aracını kullandım. Bu araç açıklanan teknik verilere baktığım zaman 52 kilometre boyunca sadece elektrikle gidebiliyor. Yani düşün, hani otomobilini sadece şehirde kullanan biriysen senin günlük ihtiyacını oldukça rahat bir şekilde karşılayan bir menzil sunuyor. Peki elektrikli gibi şarjı bitiyor mu? Şarjı elbette bitiyor ama o zaman benzinli bir motoru da var. Benzinli motoru olduğu için ya uzun yola çıkacağım, acaba başıma neler gelir falan gibi şeyleri de düşünmene gerek bırakmıyor. Bu birliktelik aynı zamanda 100 kilometrelik tüketim performansına baktığım zaman da yani tam olarak cep dostu bir tüketimin ortaya çıkmasını sağlıyor. Günlük kullanımın zaten 50 kilometreyi geçmiyor ve arabayı da şarj edebiliyorsan yani bedavadan biraz pahalıya denk geliyor. Bu nedenle hibrit, yani şarj edilebilen hibrit arabaların da biraz desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. MG EHS'yi test ettiğim süre boyunca benim için ön plana çıkan özelliği şu oldu. Güçlü bir araba. Yani iç mekanına geçip oturduğunuz andan itibaren güçlü bir otomobil olduğunu görüyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Yani böyle Alman otomobillerinde daha çok yaşarız o hissi. Son dönemlerde diğer markalar da elbette bunu takip etti. O güçlü, kaliteli hissini çok rahat bir şekilde veriyor. Tasarımı göze hoş görünüyor. Yaşam alanında iddialı detaylar var.
Teknik özelliklerine baktığım zaman da en büyük şovlarından bir tanesini orada yapıyor. Yani 258 beygir güç üretiyor. Bu bile başlı başına çok önemli bir avantaj. 258 beygir gücün yanına 480 Nm'lik torku ekliyor. Yani o sınıfının en iyi oyuncularından bir tanesi oluyor bu özelliklerle. Son hızı 190 km, oldukça iyi. Açıklanan fabrika verilerine göre 0-100 hızlanması 6.9 saniye. Yani bu veriler onun atak bir karakteri olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Ben yaptığım kullanım sırasında da performansı beni oldukça etkiledi. Fiyatına baktığım zaman 1.649.000 lira gibi bir başlangıç seviyesi var. 1.800.000 liraya çıkan, yani donanım ekledikçe çıkan bir fiyatı var. İşte burada MG EHS, yani şarj edilebilen hibrit modelin ÖTV ile biraz desteklenmesi son derece iyi olacaktır. Yani 50 kilometre boyunca sadece elektrikle gidebilmek çok büyük bir kabiliyet. Bunu değerlendirmemiz lazım. Ya bunu bir şekilde hayatımıza geçirirsek elektrikli otomobillere geçiş sürecinin daha da hızlanacağı döneme kadar en azından hibrit arabalar da, şarj edilebilen hibrit arabalar da daha çok ön plana çıkacaktır. Son dönemlerde, yani son aslına bakarsanız 10 gündür falan şunu konuşuyoruz. Otomobil yatırım aracı olmaktan çıkar mı? Yani bunu ben demiyorum arkadaşlar yani. Bugün zaten gazetelerin de çoğunda açık açık dile getirilmeye başladı. Yöneticiler, markaları Türkiye'de yönetenler bunu dile getirmeye başladı. Otomobil yatırım aracı olmaktan çıkma yolunda ilerliyor. Bunun birinci nedeni bankaların paranıza vereceği faiz. Bu faizlerin yükselmesiyle beraber paranın tekrar bankalara döneceği, otomobilin yatırım aracı olarak görülmekten çıkacağı dile getiriliyor. İkinci neden yükselen döviz kurlarıyla otomobillerin ulaştığı fiyatlar. Yani kompakt SUV bir araba 2 milyon oldu. Daha da artması gündemde. Bu durumda otomobil satın alacak insan sayısı oldukça azaldı.